Merhaba, hadi gelin bugün doğanın bildiğimiz bütün kurallarını alt üst eden, balıklar hakkında ne biliyorsak unutturan bir canlıyı mercek altına alalım. Başlığımız çok basit gibi görünebilir ama vaadi gerçekten de çok büyük. Hava soluyan balık.
Bu yolculuğa size aklın sınırlarını zorlayan iki soru sorarak başlamak istiyorum. İlk başta kulağa tamamen saçma geliyor, değil mi? Yani bir balık evi olan, yaşam kaynağı olan suda nasıl olur da boğulur? Daha da imkansızı suyun tamamen yok olduğu bir yerde bir balığın hayatta kalması. Mümkün mü sizce? İşte bu iki soru, bu iki büyük çelişki bizi milyonlarca yıllık bir evrim harikasının ve hayatta kalma sanatının tam kalbine götürecek.
Gelin önce şu ilk akıl almaz sorudan başlayalım. Evet, kulağa ne kadar garip gelse de bir balık kendi evinde, yani suda boğulabilir. Peki ama nasıl? Cevap hem suyun kendi kimyasında hem de balığın o hassas biyolojisinde saklı.
Şöyle bir düşünün, biz nefes alırken bunu fark etmeyiz bile. Çünkü yaşadığımız atmosferin neredeyse 1/5'i oksijen, yani oksijen bizim için bol. Ama bir balık için durum tam bir hayatta kalma mücadelesi. Sudaki çözülmüş oksijen oranı havadakiyle karşılaştırıldığında neredeyse hiç yok denecek kadar az. Milyonda sadece 8 birim falan. Bu ne demek biliyor musunuz? Balıkların solungaçları bizim akciğerlerimizden kat be kat daha verimli çalışmak zorunda. Onlar resmen çok çok kıt bir kaynaktan hayatı damıtıyorlar. Yani bir balık boğuldu dediğimizde bizim anladığımız gibi ciğerlerine su dolması gibi bir durum söz konusu değil. Zaten ciğeri yok. Asıl sorun suyun kendisi değil, içindeki oksijenin kritik seviyenin altına düşmesi. İşte bu duruma bilimde hipoksi diyoruz. Yani solungaçlar yeterli oksijeni kana karıştıramayınca hücreler ve organlar enerji üretemez hale geliyor ve hayati fonksiyonlar birer birer iflas ediyor. İşte balığın boğulması tam olarak bu.
Peki bir balığı kendi evinde bu duruma düşüren ne? Aslında birkaç temel sebep var. Mesela su ısındıkça içindeki oksijeni tutma kapasitesi azalır. Yani sıcak su kelimenin tam anlamıyla nefes aldırmaz. Ya da kirlilik. Sudaki kimyasallar alglerin bir anda patlama yapmasına neden oluyor. Bu algler öldüğünde de onları çürüten bakteriler ortamdaki neredeyse bütün oksijeni tüketiyor. Ve evet, bazı balık türleri var ki, örneğin büyük beyaz köpek balıkları, solungaçlarından suyu geçirebilmek için durmadan yüzmek zorundalar. Düşünsenize, durdukları an onlar için boğulmak demek. İşte bu kadar hassas bir denge.
Tamam, ilk problemi anladık sanırım. Kötü su koşulları bir balığı kendi evinde bile öldürebilir. Şimdi gelin daha da imkansız görünen ikinci probleme geçelim. Mutlak kuraklık. Yani suyun hiç olmaması. Normal şartlarda bir balığın karadaki kaderi bellidir, değil mi? Birkaç dakika. Ama ya kuralları yıkmak için evrimleşmiş bir balık varsa?
Ve işte sahneye hikayemizin kahramanı çıkıyor. Hem oksijensiz suya hem de tamamen susuzluğa karşı milyonlarca yıl önce akıl almaz bir çözüm geliştirmiş, adeta evrimin joker kartı akciğerli balık.
Bilimsel adı dipnoi. Eski Yunanca'dan geliyor. Di, 2, pnoi ise nefes demek. Yani çift solunumlu. Adı bile aslında her şeyi anlatıyor. Bu isim onun en büyük sırrını, o inanılmaz yeteneğini daha en başından bize fısıldıyor.
İşte bu karşılaştırma bu balığın ne kadar özel olduğunu gözler önüne seriyor. Sıradan bir balık tek bir sisteme, yani sadece sudaki oksijene bağımlı. Ama akciğerli balığın her zaman bir B planı var. Solungaçları var evet, normal balıklar gibi sudan nefes alabiliyor ama suyun oksijeni azaldığında ya da daha da kötüsü su tamamen yok olduğunda işte o zaman devreye giren bir yedek yaşam destek ünitesi var. Hava keseleri.
Peki nedir bu hava keseleri tam olarak? Aslında bunlar hepimizin sahip olduğu bir organın, yani akciğerlerin çok ilkel bir versiyonu. Tıpkı bizim akciğerlerimiz gibi kan damarlarıyla dolu bu keseler sayesinde balık yüzeye çıkıp havadan bir yudum alarak atmosferdeki bol oksijeni doğrudan kan dolaşımına katabiliyor. Bu sadece ikinci bir nefes alma organı değil, aynı zamanda kan dolaşımının da buna göre evrimleşmesini gerektiren devrimsel bir adım.
İşte bu B planı, bu yedek akciğerler bizi hikayenin en şaşırtıcı, en bilim kurgu filmlerini aratmayan kısmına getiriyor. Akciğerli balık bu eşsiz yeteneğini kullanarak imkansızı nasıl başarıyor? Sadece oksijensiz suda değil, tamamen kupkuru bir arazide aylarca, hatta yıllarca nasıl hayatta kalıyor?
Anlatacaklarım gerçekten de inanılmaz. Sular çekilmeye başladığında balık bunu seziyor ve hemen ıslak çamurun içine dalarak kendini dikey bir şekilde gömüyor. Resmen canlı canlı bir mezara giriyor. Sonra ağzından özel bir mukus salgılamaya başlıyor. Bu salgı çamurla birleşip kuruyunca vücudunun etrafında kağıt gibi sert ama su geçirmez bir koza oluşturuyor. Adeta kendine özel bir sığınak inşa ediyor. Tek bir yer açık kalıyor, ağzının önünde yüzeye kadar uzanan minik bir hava kanalı. Toprağın altında bile nefes almaya devam edebilmek için. Ve son adım estivasyon, yani yaz uykusu dediğimiz bir duruma geçiyor. Metabolizması normalin 60'ta birine kadar düşüyor, kalp atışı neredeyse durma noktasına geliyor.
Peki bu askıya alınmış yaşam durumunda, bu kendi yaptığı kozanın içinde ne kadar kalabilir sizce? Bir ay mı? Belki bir yıl? Cevap işte bu tek rakamda gizli.
Evet, yanlış duymadınız. Tam 4 yıl. Afrika akciğerli balığının bu çamur kozası içinde tek bir damla su içmeden, tek bir lokma yemeden 4 yıldan fazla hayatta kaldığı belgelenmiş. Peki bu inanılmaz süre boyunca enerjiyi nereden buluyor? Kendi kas dokusunu çok yavaş bir şekilde eriterek, yani hayatta kalmak için kendi kendini yiyor. Yağmurlar yeniden başlayıp da çamur yumuşadığındaysa saatler içinde bu kozadan çıkıyor ve sanki hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam ediyor. Bu doğadaki en ekstrem hayatta kalma stratejilerinden biri, belki de birincisi.
Ama durun, bu balığın hikayesi sadece tuhaf bir hayatta kalma numarasından ibaret değil. Çok daha derin bir anlamı var. Bu balık aynı zamanda dünyadaki yaşamın en kritik dönüm noktalarından birinin canlı kanıtı. Ve evet, bizim çok ama çok uzak bir akrabamız. Bilim insanları onlara yaşayan fosiller diyor. Ne demek bu? Şu demek, bu canlılar yüz milyonlarca yıl önceki ataları nasılsa bugün de neredeyse birebir aynılar. Yani onlara bakmak adeta biyolojik bir zaman makinesiyle yüz milyonlarca yıl öncesine gitmek gibi bir şey. Şu zaman çizelgesine bir bakın, ne kadar inanılmaz olduğunu göreceksiniz. Dinozorlar daha yeryüzünde yokken onlardan yaklaşık 150 milyon yıl önce bu balıklar zaten vardı. O zamanlar balıklar çağı denilen bir dönemdi ve sular genellikle sıcak ve oksijensizdi. İşte akciğerleri de tam olarak bu ölümcül koşullara bir cevaptı. Bugün sadece Avustralya, Afrika ve Güney Amerika'da yaşamaları da bir tesadüf değil. Çünkü bu üç kıta bir zamanlar Gondwana adında tek bir süper kıtanın parçalarıydı. Yani bu balıklar kıtaların birbirinden ayrılışına bile tanıklık etmiş canlılar. İşte bu alıntı her şeyin özeti aslında. Yani bize ne diyor? Akciğer bir lüks ya da bir tesadüf değildi. Milyonlarca yıl önce o boğucu sularda hayatta kalabilmek için geliştirilmiş, zorunluluktan doğmuş, hayat kurtaran bir icattı. Evrimin karşılaştığı ölümcül bir soruna bulduğu en parlak çözümlerden biriydi.
Ve işte geldik en can alıcı noktaya. Akciğerli balıkların da dahil olduğu bir grup balık, havayı soluma yeteneği sayesinde sadece kendilerini kurtarmadılar. Bu adaptasyon milyonlarca yıl sonra o gruptan bazı balıkların karaya ilk ürkek adımlarını atmasını sağladı. İşte o adımlar sonunda tüm kara omurgalılarına, yani amfibilere, sürüngenlere, kuşlara, memelilere ve evet biz insanlara giden yolu açtı. Bizim akciğerlerimiz hikayesine milyonlarca yıl önce bu balıkların verdiği o inanılmaz hayatta kalma mücadelesiyle başlamıştı.
Peki tüm bu inanılmaz hikayeden, bu antik canlıdan bizim bugün çıkaracağımız dersler neler?
Gelin şöyle bir toparlayalım. İlk olarak doğanın en zorlu sorunlara ne kadar yaratıcı ve beklenmedik çözümler bulabildiğini görüyoruz. İkincisi, balık kelimesinin bizim zihnimizdeki tanımının ne kadar dar olduğunu anlıyoruz, bu canlı bildiğimiz her kuralı yıkıyor. Üçüncüsü, kendi vücudumuzdaki en hayati organlardan birinin, akciğerlerimizin kökenini bu uzak akrabamızda görebiliyoruz. Ve belki de en önemlisi, hayatta kalmak kaba kuvvetle ilgili bir şey değil. Hayatta kalmak, değişen koşullara uyum sağlama, yani adapte olma yeteneğiyle ilgili.
Gelin bu son soruyla bitirelim. Eğer 400 milyon yıllık bir balık en çaresiz koşullarda, dünyası tamamen kuruduğunda bile bir çıkış yolu bulabiliyor, metabolizmasını neredeyse durdurup kendi kendini yiyerek yıllarca bekleyebiliyorsa, doğanın bize henüz açıklamadığı daha ne gibi hayatta kalma ve dayanıklılık sırları vardır? Belki de en büyük cevaplar en beklenmedik yerlerde bir çamur kozasının içinde gizlidir.